Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Şevki Turak. Ee, seksen dörtten beri bu işi yapıyorum. Ve otuz altı, otuz altı yıllık tecrübemiz var. Ee,
Şevket Bey, e, hanımların mutfakta en çok tercih ettiği perdeler stor perde olarak biliniyor.
Zebra Store.
Evet. Peki bunların kullanımları nasıldır? Hanımlar alırken neye dikkat etmeliler?
Ya hanımlar alırken e, bir kere perde ocağa yakın olmayacak. Yani yaptıracağım perde ocağa yakın olmayacak. Zebra olsun, tül olsun. Yani bunlar e, artı e, ocak kullanırken, atıyorum yemek yaparken en azından aspiratörü çalıştırması lazım ki e, yemek kokusu, yemek isi perdeye bulaşmasın. Bulaştığı zaman zaten devamlı yıkaması icap eder. Temizlik icap eder. E, ona da yapacak zaten bir şey yok yani.
E, temizlikleri makineye falan atılmıyor mu ya da kuru temizlemeye mi gitmesi gerekiyor?
Şimdi tül, e, tüller genelde makinede yıkanır. Ya elde veya makinede. O e, kullanıcının e, şeyine kalmış bir şey. Yani insafına kalmış bir şey. Ama zebra genelde e, temizlik şirketleri, temizlik işiyle uğraşan arkadaşlarımız var. Bu işin uzmanı olan arkadaşlar, onlara yıkattırırlarsa daha iyi olur.
Peki
Kendisi yıkayabiliyorsa, temizleyebiliyorsa kendisi evde temizleyebilir, yıkayabilir yani.
peki iyi bir zebra stor perde nasıl olur? Nasıl seçmeliyiz?
İyi bir zebra store, e, kumaş kalitesine bakacaklar. Şimdi tülün, e, zebranın en zayıf noktası orta beyaz kısım dediğimiz yerler var. Orası. Artı bir de çok güneş görürse hangi tül, hangi zebra olursa olsun çabuk erime yapar. Onu çürümez diyen, eskimez diyen yalan söyler. Çünkü güneşin e, girdiği yerde, daha doğrusu güneşe temas eden her şey illaki ya çürür ya da renk atar.
Peki şu anda gündemde e, kir tutmayan, yağ tutmayan zebra stor perdeler var. Onlar var mı sizde? Ne söyleyeceksiniz?
Ya zebra store e, kir tutmuyor diye bir şey yok. Onlar e, piyasada işte şöyle tutmuyor, böyle tutmuyor, leke tutmuyor diye bir şey yok. Yani illaki iz, ondan sonra koku. E, bir de sigara içenler için özellikle söylüyorum. O şey e, sigara dumanı perdeye siner. Sindiği zaman da zaten renk değişmeye başlar. Ya sar, sararma yapar ya morarma, illaki bir sıkıntı verir perdede. Ya bu da neye sebeptir mesela? O zaman devamlı temizleyeceksin veya devamlı yıkayacaksın. Başka bunun alternatifi yok ya.
Efendim, mutfaklarımızda perde seçerken e, detaylı, renkli mi seçilmeli yoksa biraz daha sade mi seçilmeli?
Ya dolap rengine göre E, bazı müşteriler mesela halı ya mobilyaya uydurmaya kalkıyor. Mesela sandalyesindeki sandalyesindeki renk, ondan sonra yemek masasındaki renge uydurmaya kalkıyor. Ama genelde e, açık renk her zaman için daha iyidir. Hem daha aydınlık olur içeri, e, hem de e, temizliği daha kolay olur bir şekilde yani. Koyu renkler içeriği karaltır. Bir de tabii evin e, durumuna göre mesela diyelim ki giriş katlar olsun veya binalar birbirine çok yakın olan yerler var. Onlar ışığı keser. E bir de perdeyi koyu renk yaptırdın farz et. Ne yapacaksın o zaman? İçeriği karartırsın. En güzeli açık renkler her zaman için daha iyidir.